Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün tekrardan Kocaeli'ndeyim. Skoda'daki bayi gerçekten doluydu. Sizlerle gelip şu anda bir bayi gezisi yapmak istedim. Fiyatları göstermek istedim. Tüm markalar olmasa da bayinin bu doluluğunu görünce gerçekten dayanamadım. Sizlerle şöyle bir araçlara bakalım, gezelim istedim. Umarım beğenirsiniz. Benim bu araba tutkum var. Aynı marka bile, aynı model bile olsa gezmeden duramıyorum, bakmadan duramıyorum. Hem fiyatları göreceğiz. Gelen araçlar müşterilerin otomobilleri olduğu için şimdiden bilgilendireyim. İçeride herhangi bir şekilde satılmamış bir otomobil yok. Az yorumlarda görebiliyorum hani satılmış araçları niye inceliyorsun vesaire diye. Benim amacım sizlere bu araçları göstermek, tanıtmak, sizlere de gördüklerimi bildiğim kadarıyla aktarmak ve fikir sahibi olmanıza yardımcı olmak. Lafı daha fazla <laughs> uzatmayayım ben. İçeriye geçelim. Bayi gezimize başlayalım. Ben de sabırsızlanıyorum. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız videoyu biraz daha çok kişiye ulaştırmama yardımcı olabilirsiniz. O zaman içeri geçelim ve bayi gezimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bayimize geldik. Ya şu anda teslimat araçları var ama şükürler olsun ki şöyle bir güzel dolu bir bayi görüyorum ya. Vallahi yüzüm gülüyor. Bir görseniz şu an yüzümdeki şu tebessümü. Daha önce biliyorsunuz bu paketi çekmiştik. Elit paket, yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Aynen öyle, elit paket. Yakın bir tarihte yayınlamıştım bunu. Şimdi sizlerle şöyle bir bayi gezisi yapacağım. Birkaç otomobil var. Onları göstermek istiyorum sizlere. Şurada bir Karoq'umuz var. Burada bir tane Superb'imiz var. Bir Karoq, bir Superb, iki tane de Kodiaq'ımız var. Güncel fiyatlara bakacağız. Bir de aracın içerisinde ben sizlere görüntüler alacağım. Karoq'un liste fiyatı hemen şurada var. Orada göstereceğim sizlere. İsterseniz şimdi buradan bir başlayalım. Yeni Superb'imiz hangisiymiş bir bakalım. Prestige modelimiz. Evet, bu dolu bir paket. Hemen şöyle güncel fiyat bilgisiyle beraber sizlere göstereyim. Anahtar teslim fiyatı 645.800 lira şu an için. Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor bunlar. Prestige paket gayet güzel, yeterli. Hatta Elite'i incelemiştik. Elit bile yeterli demiştim ben sizlere. Yani Prestige paketi hiç söylemeye bile gerek yok. Dolu dolu bir otomobil. Şöyle içeriden biraz görüntü alayım sizlere. Şöyle bakar mısınız içerisine? O hafızalı koltuklarıyla, hayalet ekranıyla, şu Alcantara güzel koltuk detayıyla ben çok seviyorum. Prestige paket gerçekten çok güzel. O yeni direksiyonu vesaire bu arabaya çok yakışıyor. Özellikle bej rengi de ben çok seviyorum. Böyle üst segment otomobillerde bej renk gerçekten premium bir hava katıyor. Özel bir otomobil haline getiriyor rengi. Süper bir ışıklarımız de var bakın. İçeride ayak aydınlatmaları vesaire çok şık duruyor. Burada ahşap detaylar var. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Ayrıca bakın perdelerimiz var.
Çok güzel. Evet, kapatalım. Kocaman bir bagaj. Prestij pakette biliyorsunuz şu çıta geliyor. Yani elit paket bile alacak olursanız şu çıtayı dışarıda kesinlikle hani yapanlar var. Yapın. Arkadan arabayı çok farklı gösteriyor arkadaşlar. Bagajı göstereyim sizlere. Lebider ya. Kocaman bir bagajı var. Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz büyük. Yani sınıfın en büyük bagajı 595 litre diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin beni. Tabii ki de elektrikli bagajımız prestij pakette geliyor. 235 45 R18. Evet. Hız kesmeden kaldığımız yerden devam edelim. Burada bir tane Karoq'umuz var. Beyaz renk. Beyaz renk de yakışmış Karoq'ya. Siyah amblem falan derken o siyah detaylarla birleşince şık durmuş. Sevdim. Bakalım. Bu da prestij paketimiz. 563.400 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu araçların hepsi bu arada satılmış durumda, bilginiz olsun. Teslimat bekleyen otomobiller şu anda sergileniyor. Hayalet ekranımız var gene bunda. Yarı deri döşeme koltuklarımız var. Şöyle güzel desenli koltuklarımız güzel. Arka tarafı da göstereyim sizlere. Arka tarafta klima menfezlerimizi görebiliyoruz. Üçüncü bölge klima yok tabii ki orada. Ayak aydınlatmalarımız da var. Arka taraf bakalım. Plastik ama kaliteli bir plastik. Elime hani kötü bir plastik hissiyatı vermedi. Bagajımıza gelelim. Şöyle arka tasarımı da göstereyim sizlere Karoq'un. Güzel. Bunlar da bu kayar sinyallerden yok. Kamiq'te var mesela. Karoq'ta da olmasını isterdim. Güzel olurdu. Elektrikli bagaj da gelmiş. Güzel bir bagajımız var. Derin ya. Skoda bagaj hacmi açısından gerçekten güzel bir marka. Bagajı her zaman geniş tutuyor. Otomobilin iç hacimlerini yüksek tutuyor. Bu da çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi. Özellikle geniş aileli insanlar için ya da rahat bir otomobil kullanmak isteyen insanlar için çok tavsiye edilecek markalardan bir tanesi Skoda. Evet, daha önce incelediğimiz kanalda da detaylı incelemesi, sadece Superb'nin detaylı incelemesinde bu aracı incelemiştik. Burada hemen kartlara bırakıyorum, oradan ulaşabilirsiniz. Elit paketimiz var. Elit paket gerçekten çok yeterli bir paket. Çünkü yeterli donanım seviyelerini zaten bu otomobil sunuyor sizlere. Ha, ekstradan böyle çarpışma önleyici, şerit takip sistemleri vesaire, onlar zaten prestij paket alsanız bile opsiyon olarak üstüne ekletmeniz gerekiyor. Ne bileyim, hayalet ekran sizin için çok önemli değilse, hafızalı koltuklar çok önemli değilse, bu böyle bir elit paketi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan fiyatını hatırlatmakta fayda var. Şöyle gelelim, Superb Elite Superb. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hani ben Superb diyorum ama genelde Superb deniyor halk dilinde. Ama aracın orijinal ismi Superb diye geçiyor.
534.800 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Tabi standart 1.5 TSI motorlarla geliyor. Şu anda bayide bulunan bütün otomobiller 1.5 TSI. Çok kullanılan bir motor. Özellikle VAG grubunda çok kullanılan bir motor. Bu zamanda zaten dizelin bittiğini düşünürsek 1.5 TSI'ler tek seçenek haline geldi VAG grubunda. Şöyle içeriye göz atalım. Hayalet ekranımız yok. Analog bir kadranımız var. Koltuklarımız tamamen kumaş haline gelmiş. Ve içeride gri detaylar da var. Dediğim gibi detaylı inceleme videosu kanalda var. Onun için böyle çok üzerinde durmuyorum. Şöyle kısa kısa sizlere göstereceğim. O prestij pakette o çıtayı göstermiştim ya. Bakın o çıta olmadığı zaman arkası bir tık daha boş duruyor ama siz sonradan dışarıda böyle şuraya güzel bir çıta çektirirseniz araba çok daha şık, güzel görünecektir. Evet, bu sene makyajlanan yeni Skoda Kodiaq. Bu otomobilde gayet heybetli, gayet heybetli bir SUV hatta öyle diyelim. Ben bu rengini de çok sevdim. Mavisi çok güzel. Böyle onun renk hangi renkmiş ona bakacağım. Okyanus mavisi gibi duruyor ama tekrardan kontrol ederiz. Aracın detaylı incelemesini yapmıştık biliyorsunuz. Tekrardan şöyle sizlere göstereyim. Güzel ya. Yani ön taraftaki o farklılığı ben sevdim yeni Kodiaq'ta. Arka taraf eskisiyle hemen hemen aynı duruyor. Yeni kasa, eski kasayla hemen hemen aynı ama o burun kısmı, o far tasarımı, ızgaralar ve alttaki tamponların değişmesi Kodiaq'ı tamamen farklı bir hale getirmiş. Şöyle fiyatına bakalım neymiş? 1.5 TSI tekrardan 608.800 TL'lik bir fiyatı var. Kodiaq'ın elit pakette yalnız bu. Yani boş paket arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Jantlar kesinlikle değişmeli. Bu arabaya çok daha güzel jantlar olmalı ki daha heybetli göstersin. Kesinlikle. Özellikle çift renk kullanılırsa çok daha güzel olur. Analog kadranlarımız var. Kumaş detaylı bakalım. Evet, kumaş koltuklarımız geliyor. DSG seçicimizi görebiliyorsunuz. İçeride de böyle gri desenli parçalar kullanılmış. Tabi buralar yumuşak yumuşak. Güzel, Kodiaq'ı seviyorum. Heybetli bir otomobil. Heybetli bir SUV. İçeride de çok güzel bir alan sağlıyor bize. D sınıfı bir SUV olduğu için gerçekten şu arkadaki mesafeye bakar mısınız ya? Ya neredeyse Superb'le aynı genişliğe sahip bu otomobil. Şöyle açalım tekrardan. Bunda herhangi bir elektrikli bagaj yok ama ben her zaman videolarımda söylüyorum biliyorsunuz. SUV araçlarda kesinlikle elektrikli bagaj olmalı. Sedanda bertaraf edilebilir çünkü çok hafif bir kapak var. Pat hemen küt diye kapatabiliyorsunuz. Benim hani Passat'ta da o şekilde hemen kapatabiliyorsunuz ama böyle SUV otomobillerde bunu kapatmak bir tık zor olabiliyor. Buradan hani şöyle çekiyorsunuz. Bir de özellikle eliniz doluysa birazcık uğraştırabiliyor sizleri.
O yüzden elektrikli bagaj kesinlikle olmalı. Rengini çok sevdim ya. Şu renge bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu ışıklar altında? Umarım benim gördüğüm şekilde kamerada çıkıyordur. Sırf benim gözümden aynı görmeniz için 4K videolar çekiyorum. Telefon değiştirdiğimden beri biliyorsunuz artık full 4K'ya geçtik. Sizlere buradaymış gibi yaşatmak istiyorum. Sanki benimle beraber yanımda bayiyi geziyor musunuz hissi yaşatmak istiyorum. O yüzden en kaliteli şekilde videolar üretmeye çalışıyorum sizlere. Bakalım bu prestij paketimiz, yani dolu olan 762.800 liralık bir fiyatı var. Bu bayağı iyi. Lav mavisiymiş. Ben okyanus falan dedim ama hakikaten okyanus mavisi gibi duruyor ya. Çok güzel. Renk opsiyonu var. Bu opsiyonu da değer be. 2500 lira ama değer ya. Çok şık duruyor araba. Çok güzel duruyor. Prestij. Şimdi neler değişti Prestige'de? Artık farlarımız merceklendi. Alt taraftaki kötü hava koşulu farımız da mercekli hal aldı. Onu hemen dikkatinizi çekiyordur. Cam kenarlarında kromlarımız geldi. Bakın onda yok. Hemen arka tarafa gelelim. Arka tarafta kesin bunda da elektrikli bagaj vardır. Hemen kontrol edelim. Aynen öyle, elektrikli bagajımız geliyor. İşte bu olay geldi mi iş değişiyor. Hemen şöyle sizlerle bagajdan girelim. Şöyle kokpiti göstereyim arkadan. Gayet güzel görünüyor. İç taraftaki döşemeler de tabii hemen bej renk aldığı için araba biraz daha premium hisse bürünmüş. Güzel, sevdim. Kodiaq'ı seviyorum. Evet, Skoda bayi gezimiz yavaştan bitmeye başladı. Son bir otomobil kaldı. Sizlere onu göstereceğim. Bir tane daha Karoq'umuz var. Hemen şurada gri renkli bir Karoq'umuz var. Onu da sizlere göstereyim. Bu da prestij paket. Aynı fiyat olarak da aynı geliyor. Şöyle içerideki detaylara bakalım. Evet, içerisi de aynı gelmiş arkadaşlar. Direksiyonumuz güzel ya. Şu nokta nokta hoşuma gitti. Evet. Şu arka tarafa da bakalım. Arkası da gayet şık. Üst tarafta şu raylarımız var. Bunları seviyorum ben. Evet, bayi gezimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere bayideki hem fiyatlar olsun hem araçlar olsun güzel bir şekilde gösterebilmişimdir. Bu tarz bayi gezileri, araçlar, otomobiller oldukça ben de sizlere tabii ki gelip burada anlatacağım. Ama otomobil olmadığı zaman gerçekten gelip sizlere burada konuşamıyorum. Bayi gezisi beraber yapamıyoruz. O da beni üzüyor açıkçası. Umarım ileriki günlerde bayiler çok daha dolu olur ve bayi gezilerimizin sayısı artar. Videoyu burada kapatalım. Hepinizi seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca şimdi gördüm bakın. Kodiaq'taki bu jant tasarımı çok daha güzel. Güle güle.